Bana herkes diyor ki Türkiye'nin en büyük çevre sorunu sizce nedir? Ben rant diyorum. Türkiye'nin en büyük çevre sorunu bugün bu hükümetin rant kafası. Yani rant gözlüklerini takıyor. Burada mı rant var oraya gidiyor. Burada mı rant var o tarafı talan ediyor. Gerçekten ülke köstebek yuvasına döndü. Şimdi biz tabii bu, şu an İzmir'deyiz. Bu bölgede çok ciddi anlamda e, iki taraflı e, aslında bir dezavantaj bir avantaj. Evet, çok talan var ama bir yandan da çok iyi sivil toplum örgütleri var. Bu konu üzerine çalışan vatandaşlarımız da bu bölgede en azından e, bilgi sahibiler, hassaslar bu konuda. Bugün bakıyorsunuz, yüzünüzü bir çeviriyorsunuz. Erzincan İliç'teki sorundan başlıyorsunuz. Karadeniz'deki e, talan edilen yerlerden, işte yanlış projelendirmelerden çıkıyorsunuz. E, Urfa'da çöplerin toplanamamasının halk sağlığına yarattığı çevre sorunları. E, bugün İzmir'de sabahtan beri birçok e, çevre derneğiyle bir araya geldik. Buradaki gerek Körfez'in sorunu, e, Paşa Limanı, e, diğer tarafta Karaburun'da yanlış yere yapılmaya çalışılan res projeleri derken e, aslında artık şunu görmemiz gerekiyor. E, ülke bir rant gündeminde, fakat en önemlisi şu an ülke yönetilemiyor. Bu konularda özellikle hassasiyet yok ve siyasi irade de yok.
Deva Partisi.